Ülkemiz bir defa israfı kaldırması lazım. İsrafı. Bunu daha önce de söyledim. Abi tüm daire başkanlarının, tüm müdürlerin şoförü var, koruması var. Abi bu nedir ya?
Hocam birisinin mesela bazı yerlerde birilerinin 5-6 tane sekreteri var.
Abi olmasın abi. Ne işe yarıyor abi fazlası? Yani sen beni karşısın oraya götür, oradan oraya, oradan oraya götür. Bu mu?
İşte ben yani format atılması gerekiyor derken bunu kastetmeye çalıştım.
Şimdi daire başkanı ya da müdür.
Hı hı.
Bunu parti olarak söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Abi senin zaten bir maaşın var. Bir de araban var.
Hı hı.
Abi sen korumayla ya da başka biriyle kimden korunuyorsun? Yani ne yaptın da korunuyorsun? Ülkenin bakan değilsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani kimin canını yaktığında korunuyorsun?
Ya da
Yazık değil mi? Senin korumana, ona buna yazık değil mi kardeşim? Ülke bir defa revizyon olması lazım.